Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sibel, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte beni rahatsız eden TikTok videolarına bakacağız. Büyük ihtimal beni rahatsız eden TikTok videoları sizi de rahatsız edecek. Yani bugün rahatsız olacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. <laughs> Eğer beni rahatsız etmek istemiyorsanız kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmanız yeterli. Bir de beni Instagram'dan takip ettiyseniz hızlı bir şekilde videomuz gelsin. Şu an travma geçiriyorum arkadaşlar. Evet, şu an bu geçirdiğim şeyin adı kesinlikle travma. Bu nedir ya böyle? Ah! Sanki her gün yaptığın şeyi duvarlara sürmüşsün gibi görünüyor. Ve gerçekten şöyle bir görüntü nasıl temizlenebilir hiçbir fikrim yok. <laughs> Evet, bir büyük annemiz var burada ve gerçekten bu hareketler hafif beni rahatsız etti sanki ya. Şuna mı çekecek? Ne yapacak şu an? Evet. Sanırım burada birileri su dağıtıyor ama suyu kabın içine elini sokarak mı alıyorlar? Ay, iğrenç. Aramızda telefonu tam olarak bu şekilde olanlar var mı ya? Bu kişinin telefonu nasıl bir belleği varsa 30.532 tane fotoğraf çekmiş. Gerçekten anı yaşamışsın ablacığım. Anı yaşadığından o kadar eminim ki 30.000 foto nedir ya? Ne çekmiş olabilirsin ki bu kadar? Bir de onu temizlediğinizi düşünün. Ay, sil sil bitmez vallahi, çok sıkıntı. O sırada ben kendi fotoğraflarıma bakmak istedim. Bakalım. Son kaydedenler 8263, yine benim iyiymiş ya. Ama bunlar gereksiz fotolar. Bunları silmem lazım. Evet. Neden böyle bir şaka yapılır ki? Gerçekten çok merak ediyorum. Neden böyle bir şaka yapılır mesela? Düşünüyorum, düşünüyorum, bulamıyorum. Size böyle şaka yapan arkadaşlarınız var mı? Ve hala o kişiler sizin arkadaşınız mı yorumlara? Ne be? Bu bir arkadaş canlısı değil diyor da ne bu ne? Bu bir yaratık mı ne bu? <laughs> Çok çirkin bir şeye benziyor. Çok kötü. Bu garip yaratığı okşayan insanın cesaretine bir alkış diyorum. Şu an gerçekten travma geçiriyorum dememek için kendimi zor tutuyorum. Suratını neye bulamış öyle, yumurta mı yoğurt mu? Yanmış mı bu çocuk? <laughs> Ağzının içinden yumurtalar mı fışkırdı? <laughs> Çok kötü ya. Gross. Evet, bu yüzük çok pismiş herhalde. Şu an onu temizlemeye çalışacağız. Gerçekten şu an içinden çıkan pislikleri görmek istiyorum. Buna ihtiyacım var. Ne koydu acaba içine? Alkol falan mı koydu? Aha vallahi yüzük başkalaşım geçirmeye başladı şu an. Ay, katmanlaştı yüzük. Dikkat, Eni ve Eni'nin böceklerindeki mac and cheese mi? Ben hiçbir şey anlamadım. Ne bu? Ne bu şimdi? Aç kutuyu bakayım ne çıkacak. Böcek mi bunlar? Aa, makarnanın içinden böcekler çıkmış. Ve sen de onları ayıklıyorsun. Kesinlikle bunları yiyebilirsin. Evet. Bak, karınca olsaydı karıncadan iğrenmezdim. Ama bu böceklerden kesinlikle iğrenebilirdim ya. Aslında yatağımızın aşırı kirli olduğunu biliyor muydunuz? Yani aslında hep temizlenmesi gerektiğini biliyor muydunuz demeye çalıştım. Şu an buharlı bir makineyle yatağın üstünü temizliyoruz ve çıkan kirlere bakın. Bu ne çıkmış? Iy. Evcil hayvanın kılları çıkmış. Aynı zamanda şu kire bakar mısınız? Biz neyin üzerinde yatıyoruz böyle? Bu videoyu izledikten sonra herkes yataklarını temizlemeye koşuyor bence. Çok kötü.
Sonra neden hastalanıyoruz? İşte böyle. 5-6 kere yıkamış ve hala temiz suya ulaşamamış. <gasps> En sonunda ulaştı. Bu videoyu izledikten sonra yatağımda yatamam herhalde. <laughs> Bence bunu erkekler tuvaletini yaptıktan sonra ellerini yıkasın diye yapmışlar. Çünkü biliyorum bazı erkekler ellerini yıkamıyor. Nereden bildiğimi sormayın, biliyorum işte. Ve aslında gözüm falan kanamadı. Böyle bir şeye ihtiyaç var gerçekten. Telefonun ekranını mı kırdın? İşte bu acıttı. <laughs> Gerçekten acıttı ya. Gerçekten telefonlara sahip çıkın arkadaşlar. Kırılırsa yaptıramayız çünkü. Saçlarımıza sanırım tost yapmak istiyoruz. Bu makineyi herhalde Japon pazarından 3 liraya falan aldın abla. Gerçekten hiçbir şekilde tost yapmıyor ki. İğrenç yaptı saçlarını. Biri bana bu kedinin tam olarak ne yaptığını söyleyebilir mi? Sanırım tuvaletini mi yapacak, ne yapacak ama oraya yapılmaz sanki o senin tuvaletin değil mi? Sanki. Bu ne böyle kocaman bir güve mi çıkıyor şu an? Aha, bu bizi yer vallahi yer. Yarasa gibi ya, kocaman. Ay daha iğrenç olamazdınız herhalde. <laughs> Neden böyle bir video? Neden? Sen kıllı yemek yemeyi mi seviyorsun? Bu nedir ya? Sanırım bu kişi nefret ettiği kişiye yemeğe sunmak için böyle bir şey yaptı. Ay çimenlik alana girdiğiniz zaman kesinlikle böyle şeyler yaşanıyor ya. Ama abi iyi ki kalın çorap giymişsin. Yoksa kısa çorap giyseydin o böceklerin hepsi bacaklarında tırmanıyordu şu an. Ama bunlar kene mi acaba bu? Bir şey diyeceğim, aşırı fazla keneye benzemiyor mu? Çok rahatsız oldum şu an. Bacağımdan tırmandığını hayal ettim. Ay. Bu tuvaletini yapan flamingo değil miydi ya? Bu oyuncağı ne yaptınız siz? Ne yedirdin bu oyuncağa? Yemediği şey kalmamış. Ketçap döküyor kafasına. Aynen o oradan yer onu ya. Kusacağım şimdi. Resmen acı çekiyor. Bu flamingoya o kadar çok üzüldüm ki şu an. Ne ya böyle? <laughs> Böyle gerçekten algılayamadım. Yaratıklardan çok korkuyorum ya. Morumsu böyle hareket eden bir sümük gibi bir şey ya bu. Bu nehirdeki kocaman yılana bakar mısınız? Kocaman, vallahi kocaman. Bir de bazen böyle nehir gördüğüm zaman elimizi sokuyoruz, elimizi yıkıyoruz, ayaklarımızı sokuyoruz. Tek ben yapmıyorum değil mi böyle bir şeyi? Temiz olduğunu düşündüğüm nehirlere elimi ayağımı sokarım yani. Tam elimi yıkarken şöyle bir görüntüyle karşılaşsam var ya, kafamı parçalarım herhalde. Ne oluyor? Cips. Evet, cips yiyorsun ve tuzumuz mu var? Tamam. Karabiber mi? Böyle yiyeceğini söyleme bana, ne yaptı? Ay. <laughs> Bu abi nasıl hapşurmadı şu an? Boğazıma karabiber yapıştı. Gerçekten bu videoyu izlerken boğazıma karabiber yapıştı şu an ya. <laughs> Bunlar yeniden kullanabilir peçeteler ama bu peçeteyi tam olarak böyle kullanmamanız gerekiyor arkadaşlar. Sadece kurulamak için yapmanız lazım sanki. Değil mi? İğrenç bir şey, iğrenç. Hiçbir şekilde bu peçeteleri tekrar kullanmak istemiyorum. Çok sağ olun. Harbiden şu peçeteler doğaya geri dönmesin mümkünse. Yok edin, imha edin. Harbiden hamam böceklerinden iğrenmeyen insan evladı var mı ya? Rahatsız olmuyorum ama iğreniyorum. Ve şu an bu hamam böceklerinin yuvası bir mutfak tezgahının altı mı? Ah. Daha da kötü. Eğer şu an yemek yiyorsanız bu videoyu izlememenizi öneririm arkadaşlar. Şu an bir meyve suyunun haftalar içerisindeki değişimini göreceğiz. Birinci gün, Meyve suyu yavaş yavaş kendini yok ediyor. İkinci gün, üçüncü gün gitgide azalması peki 4, 5. Yalnız 5'te küflenmeye başladı. 7, 8, 10. Çok kötü. <laughs> Kendi kendini yok etti resmen. Ay, bence o bardağı atın ya. <laughs> O bardakla bir daha bir şey içemezsiniz de sen ne yapıyorsun şu an? Çok az kaldı kusmama. Neden çıplak elinle böyle şeyleri almaya çalışıyorsun? Bu ne ayrıca, sülük mü ne bu? Ayakları var, minik ayakları var, çok kötü. Ne ya böyle, bu nasıl bir yaratık ya? Aa, az öncekilerin büyümüş hali mi acaba bu? Tüylü mü öyle bir şey, ne ki bu? Hayatımda hiç böyle bir hayvan görmedim. Siz ne olduğunu biliyor musunuz yorumlara? Hadi gidip merdivenleri temizleyelim. Aslında biz nerelere dokunuyoruz öğrenelim. Şu hale bak. Ay, hiç mi temizlemediniz bu merdiveni ya? Şu an bir metro direğini yalayan bir sürü dil mi görüyorum? Görmez olaydım. Tuvalet kağıdının karton kısmını ıslatıyoruz. Neden peki? Neden yani? Ve onu açacağız. Evet. Ha. Neden böyle bir şey yaptın abla? Ay. Ay. Aa, hayır, çok kötü. <laughs> Ay böyle bir şaka mı yapsam ya? Şu an canım çok istedi böyle bir şaka yapmak. Evet, çok amazing. Gerçekten şu an ne yapıyor? Ablanın saçları. Bu gördüğümüz şey birinin saçı ve saçının içinden para çıktı ya. Oha! Saçını resmen bir cüzdan niyetine kullanıyor. Ben bu saça bayıldım. <laughs> Sadece yıkamak problemli olabilir. Baksanıza bıçakla kesiyorlar ya ablanın saçını. Saatte 63 dolar kazanan bir işçi abimiz bu ve şu an kanalizasyon içine mi giriyor? Yapamazdım ben. Evet. Gerçek milyonerlerin yaptığı şey bu işte arkadaşlar. Şu hale bakın. İçim acıyor şu an. Güzelim arabanın beyaz koltuklarına makarna yaptı. Makarna yiyor ya. Ketçap döktü ya. Sen kafayı mı yediniz ya siz? Sakinim. Sakinim. Hayır, az önceki gördüklerin gerçek değildi Sibel. Hayır, değildi. Değildi. En çok yemeyi sevdiğim şey spagetti ve şu an ne yapıyor ya? Midem bulandı. Bu ne ya? <laughs> Artık yemeyecek miyim? Beni her şeyden iğrendirdiğiniz için çok teşekkür ederim. Ama kendime teşekkür ederim. Evet. Muazzam bir saç tasarımı diyorum. Neden böyle bir saç tasarımı abla? Ya tamam marjinalsin falan da biraz garip olmamış mı sence de? Ha? Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. İyi ki de geldik. Şu an kendime şükrediyorum bu videonun sonuna getirebildiğim için. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte rahatsız olmuşsunuzdur. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımızı ve beğenmeyi, bildirimleri açmayı, her zaman beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.